Kas iskelet sistemi hastalıkları içerisinde ilk sırayı bel ağrıları almaktadır. İnsanların yaklaşık %70-80 kadarı hayatlarının herhangi bir döneminde en az bir defa bel ağrısından yakınırlar. Bel ağrılarının en sık sebebi mekanik ağrılar, kireçlenme, bel fıtığı, bel kayması, skolyoz dediğimiz omurgada eğrilik, romatizmal hastalıklar ve osteoporoz sayılabilir. Bunların içerisinde en sık gördüğümüz mekanik ağrılardır. Mekanik ağrıların da en büyük sebebi egzersiz eksikliğidir. Mekanik ağrılar fiziksel aktiviteyle artıp istirahatle azalan ağrılardır. Tedavi edilmediğinde bel fıtığı veya kireçlenmeye dönüşebilirler. Bel ağrılı hastanın öncelikle ayrıntılı bir öyküsü alınıp muayenesi yapıldıktan sonra eğer ki gerekli görülürse radyolojik ve laboratuvar tetkikleriyle desteklenerek öncelikle teşhisi konmalıdır. Yani ağrının sebebi ortaya konmalıdır. Tedavisinde uyguladığımız genellikle bir haftayı geçmeyen yatak istirahati olabilir. İlaçlar, fizik tedavi, egzersiz tedavisi, gerektiğinde kuru iğneler uygulanabilir. Hastaların %2-4 kadarına da cerrahi girişim gerekebilir. Fizik tedavide genelde uyguladığımız 15 seanslık bir tedavidir. Fizik tedavide derin ve yüzeyel ısıtıcılar, elektroterapi, egzersiz ve gerekirse de korseleme tedavisi uygulamaktayız. Fizik tedavi ajanlarımız kas spazmını çözer, derin dokuları esnetir, ağrıyı azaltır ve kan dolaşımını arttırarak iyileşmeyi hızlandırır. Egzersiz tedavisi kişiye özel olmalıdır. Egzersiz bir ilaçtır ve kişiye özel reçete edilmesi gerekir. Kişinin yaşına, fiziksel aktivite düzeyine, mevcut hastalığına göre ayarlanmalıdır. Egzersizler omurga ve karın kaslarını güçlendirerek doğal bir korse gibi omurgayı sarmalıdır. Böylece günlük aktivite ile binen aşırı yükler bu var olan kas gücüyle dengelenecektir ve böylece hastanın bel ağrısı azalacaktır.